Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bu senenin eee, son çıkımı şu anda tamamlanıyor. Ben henüz bakmadım. Babam bakmış. Eee yedi tane çıkmış. yedi tane çıkmış arkadaşlar. yedi mi dokuz mu ne? Eee, devamı da çıkacaktır. Yumurtaları çatlatmış dedi babam. Şu an dokunmuyorum. Şunları Mart çıkımlarını dışarı saldım. Hava çok da uygun değil ama değişiyor yani. Şu an mesela soğuk değil. Ama bir bakıyorsun yarım saat sonra e, sert bir rüzgar alıyor. Rüzgar çıkıyor, esinti oluyor. Şöyle bunlar da toprak görsün dedik. Zaman çok uygun bir zaman değil ama olsun. Biraz da gürk rahatlasın. Hayvanın da eşinmeye ihtiyacı var. Hatta onu aslında şu küllük, küllenme alana koysam daha iyi olur. Bir dakika öyle yapayım ben. Gürk acaba kavga eder mi diye düşündüm. Ee, ama pek öyle kavgacı. Oğlum çok tozlu orası. Oraya kolunu sürme bence. Çok pis orası.
Yıkarım.
Yıkar mısın? Tamam. E, kavga eder mi diye baktım, hiç öyle kavga edecek bir şey yok. Yanına az önce mavici geldi. Ee, öyle bir kavga durumu olmadı. Şurada arkadaşlar e, dün Nisan'la atom karıncaya bir baktım. Ee, Nisan ağır. iki yüz elli gram ağırdı ondan. Şöyle bir yirmi beş dakika baktık. Güzel, fena değil. Ee, kapları yıkayacağız. Su kaplarını biriktirdik. Oğlum Mehmet Erdem de bana yardımcı olacak. Güzelce deterjanlı suyla yıkayacağız.
Ben su tutacağım sadece.
Evet, sen bana yardımcı olacaksın. Şimdi Bismillah diyelim. Mehmet Erdem sen de gel bak. Gel bakalım civcivlere. Efendim.
Bugün su ısını yapıyoruz kalikler.
Evet, su işi yapacağız. Şöyle bakalım beraber. Bir dakika oğlum.
Ben göremiyorum.
Sen göremiyor musun? Tamam, sen de göreceksin. Al. Buradan görürsün. Hadi, hadi, hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bacağının altından bak.
Ne olmuş? Oo. İki yumurta kalmış. Maşallah, sübhanallah. Diğerleri çıkmış. Şu çıkanı da bir kaldırayım altından. <laughs> Bu da çıkmış arkadaşlar. Şu çıkmak üzere. Dokunmayacağım. Bu da çatlatmış. İyi, hepsi çıkacak gibi gözüküyor. Gürk de güzel yattı. Maşallah, sübhanallah. Efendim.
Ben çok sevdim. Onlar çok tatlı.
Çok tatlılar değil mi? Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Bu sezon finalimiz. Ya aslında insanın gönlünden çok farklı şeyler de geçiyor. Yeni ferikler de yetişti. Ee, ama hani imkana göre yapacağız bu işi. Çok abartmaya gerek yok. Birazdan ben o ikisi de çıkınca akşama doğru şu kutuyu çıkarırım oradan. Çünkü kutudan atlıyorlar. Ee, geçen bir defa yaşamıştık. Kutudan atladı, geri çıkamadı, öldü. Şu yerdeki talaşları falan da kaldırırım. Buraya bir düzenleme yaparız. Şeyi de yalnız kurdu da dışarı çıkardım. Hayvan biraz rahatlasın dedim şöyle. Çimende gezinsin. Aşağıdaki grupta da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir tane mavicimiz şeydi, e, hıkırtı vardı. Onu ayırdık. Aha da gürkler tutuştu. Ben bakayım civcivler ziyan olmasın. Bir tane mavicimiz hastaydı. Onu ayırdık. Neyse ben videoyu durdurayım da şu gürkleri, şu gürkü yerine koyayım ben. Arkadaşlar bu su kaplarını, maşrabaları yıkadık güzelce. Suları değiştirdik. Hava biraz sertleşti. Ee, yani bir esiyor bir iyi. Civcivleri, martları içeri aldım. Yumurta haşladık. Şu civcivlerimize verelim martlara. Sonra e, yeni kapattığımız Eylül'lere verelim. Bir de yalnız kurda verelim. Seviyorum ya bu hayvanların şu yumurta videoları var ya, yani beslenme videoları. Her zaman sevdiğim videolar. Şimdi dışarı kaçırmadan bu işi halledelim. Evet, kaçırmadan şunların yumurtalarını verelim. Hadi bismillah bakalım. Maşallah, sübhanallah. Yani defalarca e, gördüğüm bir görüntü ama yine de çok seviyorum ya. Hayvanların şöyle yumurta yemeleri hoşuma gidiyor yani. Sadece yumurta da değil, genel anlamda böyle beslenmelerini seyretmek güzel. Zaten yiyen hayvan sağlıklı olur. Basma bak, yine sen yine basacaksın ha bunların kafasına, gözüne. Basma kızım. O bir tane arkadaşlar gözü rahatsız olan vardı. Düzelmiş ama hafif yine böyle bir göz bebeğin şey, göz kapağında hafif böyle bir gerginlik var. Ona bir iki de, dur kızım, size vermiyoruz, dur bakalım dur. Ona e, bir iki damla daha damlatmam lazım, göz damlası. Face'te de paylaştım bunu. Bunları az önce dışarıdakini hikaye dışarıdayken çektim, hikayede paylaştım. Ee, orada yazmışlar beş horoz üç ferik gibi. dört olsa da yeter bize. <laughs> Fazlasında gözümüz yok. Fazla olursa tabii ki iyi de. dört olsa da bize yeter arkadaşlar. Bunlar böyle beslensin. Kapatalım.
Geçelim şu e, Eylüllere. Biraz erkekleşmeye başlamışlar. Şey böyle sesleri değişmiş kapatılınca. Hadi bakalım çapardan başlayalım. Hadi yesin benim oğlum. Maşallah, sübhanallah. Bunda fizik güzel olacak. Kalemleri falan çok güzel yani. Ye bakalım hadi. Şey yapalım, şöyle yapalım. Dün yapmıştık ya. Bu iş böyle uzun sürer. Heh. Bak ben sana oraya koydum bak. Bak bak. Heh. Maşallah. Bugün yine yapacağım o e, şeyi. Neydi? Sirke, limon karışımını hafifçe püskürtüp şöyle tüylerini. Aslında yani sirkeyle, sirke limon karışımıyla tüylerini e, şöyle bir sildikten sonra şey yapmak lazım. Güneşe çıkarmak lazım ama arkadaşlar güneş de yok. Ne yapalım? Güneş yok. Biz de böyle idare edelim. Şöyle bir diklen ya, görsünler boyunu. Boyunu posunu. Maşallah benim oğluma. Ya bunlar benim için özel. Niye arkadaşlar? Yani bunlar ilk kez böyle seceresi belli olan, kendini kanıtlamış hayvanların yavruları. Bu e, dört galibiyet, galibiyeti olan siyah e, horozun yavrusu. Beş taneydi. İkisini verdik. Baba hakkı olarak. Üçü bizde kaldı. Şu ikisi çok güzel fizik olarak. Diğeri biraz şey, bodur kaldı. Bakalım. Belki zamanla güzelleşir. Hı, baksanıza bak adamın sesine bak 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 bak. Bak. Birazdan bunları dışarı salarım arkadaşlar. Siz de görürsünüz. Biraz uzun bir video olacak bu. Öyle geliyor bana. Olsun ama. Merak edenler, görmek isteyenler izlerler. Ben tüm süreci paylaşıyorum arkadaşlar. Yani size sürekli farklı farklı bilgiler vermiyorum. O kadar usta da değilim. Ama beraber hayvanların büyümesini görüyoruz işte. Ee, bir çeşit dizi gibi yani. Dizi seyreder gibi. Oğlum bu çok uzun sürer. Ne yapalım biliyor musun sana? Senin yumurtalarını al. Al. Senin yumurtanı oraya kaba koydum bak. Bak. Bak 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 bak. Bak. Heh. Sen oradan ye, tamam mı? Bunu da beğeniyorum ha. Şöyle bir horozlaşsın, bir erkekleşsin. Güzel olacak bu da. Şimdi buna da baktık. Ne kaldı geride? Şurada bizim şey var. Hmm. Adını da <coughs> hepsine de isim koymadım. Eylül var. Küçük Eylül diyelim buna şimdilik. Küçük Eylül. Gel bakalım. Ufaklık. Aslında o kadar da ufak değil ama diğerlerine göre çelimsiz yani. Bunun kümesini bir temizlemem lazım.
Aynı şey aslında, aynı kümes. Bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Yok, kaka dışkılar çok da cıvık değil. Ama çok fazla dışkı var. Kümes kirli duruyor. Birazdan bunu da temizlerim. Bugün akşam dokuza ona kadar buradayım arkadaşlar. Ona göre geldim. Şöyle rahat rahat hayvanlara bakayım dedim. Yesin benim oğlum. Az önce yalnız kurt dışarıdaydı arka tarafta. Yan tarafta. Adam acayip. Tam bir horoz oldu. Şimdi kilo olarak bir bu var. Ona yakın olan. Yalnız kurt en son bir yedi yüzdü. Bu da bir altı yüz elli. Şöyle bir yan tarafa bıraktım ama bu daha tabii ki horoz olmadı. Bu hemen kaçtı gitti. Ama bir horoz olsun. O zaman tabii ki işler değişecek. Hadi bakalım ye. Seninkini nereye koysam ya? Sana da şöyle verelim bak. Ama dökme tamam mı yere? Zaten kümesin pis. Seninkini de şöyle verelim al. Al bakalım. Bu tüyler düzelecek de. Bu adam yakışıklı olacak da. Sabır. Sabırla bekleyeceğiz. Yani bunları güzel büyütelim dedik. Kapatmadık ama bu sefer de Eylüller, şey Ferikler adamların tüyünü yedi bitirdi. Şimdi dur dur kızım. Yalnız kurda bakalım. O bir değişik ya. Bilmiyorum, bu bir değişik. Ha bu arada bu e, zemin çok kirli. Arkadaşlar bu dışkıdan değil. Bir geldim bunun su iki maşraba suyu da bitmişti. Yani suları dökmüş. Suyu döküyor bu hayvan. O yüzden hep böyle yerler ıslak kalıyor. Kümesi temiz olmuyor. Yesin benim oğlum. Aferin. Aferin oğluma, aferin. Al bakalım. Seviyorum ben bu hayvanı. Yani tahmini konuşuyorum. Ee, şöyle tam horoz olduğunda bir iki iki yüz falan olacak gibi geliyor bana. Hafif kilo olacak. Ama önemli olan bunun yeteneği tabii ki. Umutlu olduğumuz bir hayvan. Bakalım görelim. Nasip arkadaşlar yani. Horoz da çok güzeldi. iki beş yüz bunun babası. Tavuk da çok güzeldi. Ama illa güzele güzele vurunca star çıkacağına garantisi yok. Bakalım uyum meselesi. Maşallah sübhanallah. Kokmuş oğlum. Senin kümesin kokmuş ya ıslaktan. Şöyle hızlıca diğerlerine bakalım arkadaşlar. Beyazımız burada. Yanında bir ferik attık. Böyle duruyor. Daha yavru almayacağız. Ama şöyle horozlar da biraz rahatlasınlar. Maşallah sübhanallah.
Yandaki Ferik de iki beş yüzün kızı. Burada şey var. Bakalım bu sefer ısıracak mı? Lan yine ısırma lan, yine ısırma, yine ısırma. Gel gel gel. Oo. Adam yirmi beş dakika prova gördü. iki yüz elli gram ağrıyla. Lan sakinleşir dedim ama hiç, hiç de öyle gözükmüyor. Nisan'la baktım arkadaşlar. E, hayvanlar enerjisini atsın dedim. Burada patçımız var. Maşallah benim oğluma. Ya yavrular çok ateşli oluyor. Şeyler sakin. Büyük horozlar tabii ki sakin oluyor. Gel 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 gel. Maşallah sübhanallah. Maşallah sana. Evet. Bunu da böyle kapatalım. Burada ne var arkadaşlar? Burada diğer Nisan var. Ha yok. <laughs> Onu aşağıya aldım şuraya. Nisan'ı şuraya aldım. Az eşinsin diye. Tırnakları çok uzundu. Eşinsin biraz, törpülensin. Şuradaki duruma bakalım. Bir kez daha. Var mı çıkan yeni? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çoğu çıkmış. iki tane kalmış. O ikisi de çıkar. Maşallah maşallah. Bakalım saf beyaz atacak mı? İki tane var arkadaşlar çıkmamış. Biri çatlatmıştı. Biri de bayağı açmıştı. Burada da Mayıs var. Bunun da prova zamanı geldi. Bakalım, bekliyoruz. Farklı bir horozla deneyeceğiz bunu. Maşallah güzel. Böyle sakin bir hayvan. Öyle fıldır fıldır dönme gibi bir şey yok ama güzel güzel taş vuruyor. İyi yani. Bu mesela Nisan'la denk kiloları iki dokuz yüz civarı. otuz dakika bakmıştım. Şöyle ilk başlarda bizim rastgele eşleme Nisan e, patır kütür gidiyor gibiydi ama sonuç olarak otuz dakika sonunda e, o Mayıs ben daha güzelim dedi. Ben çok fazla uzatmıyorum zaten. Yani hayvanları çok yıpratmak istemiyorum. Prova sonuçta. Kaldırıyorum. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Şu şeyi bir salalım. Beraber. Yalnız kurdu bir salalım dışarıya. Dışarıda görün. Bakalım ne yapıyor. Gel oğlum gel. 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 Tek elimle telefon tutuyorum. Al bak. Hadi. Bakalım bununla tutacak horoz, şey horoz diyorum, dışarıda horoz yok zaten. Maviciyi kapattım da. Bununla tutacak ferik var mı? Pek sanmıyorum ama ya adamın hareketleri tam horoz oldu tam. Az önce bu yan taraftaydı. Baktım mavici horoz da tel üzerinden kapışmaya çalışıyor. Hemen fark ettik. Maviciyi kapattık.
Zor yerlerde yürüme oğlum. Hay hay maşallah maşallah. Bir de güzel ha, kaçmıyor. Bilmiyorum babası gibi zamanla pat küt adama saldırır mı ama şu anda gel bak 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 sürü aşağıda bak. Bak sürü aşağıda. Şöyle git bakalım tavukların yanına. Ben geldim de. Ben geldim kızlar de. Tanıt kendini. Bu dediğim gibi hafif kilo olacak. <laughs> Güzel olacağını düşündüğümüz hayvanlardan bir tanesi. Ha, bu Ferik'ten korktum ya. Ferik de çok boylu ha. Bu Ferik şeyle kapışmıştı. Ee, şu e, kocamanın yavrularını çıkan e, gürk tavukla. Vallahi bıraktım gittim. Ben daha bekleme şansım yok. Baktım bu Ferik daha şey gelmiş, baskın gelmiş. Bunda hiç çizik bile yoktu. Diğeri biraz yıpranmıştı. Evet oğlum. Aslansın aslan. Ya bu hayvanın e, kariyeri olmaz ama merak ediyorum. Yani emek verdik. Bakalım düşündüğümüz kadar güzel çıkıyor mu, çıkacak mı? Şöyle bir horoz olsa çok merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey olacağını. Kaçmaması da hoşuma gidiyor. Bak hiç kaçmaz. Bak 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 bak. Aslan be. Aslansın aslan. Hiç kaçmaz benim oğlum. Seviyorum böyle horozları. Şimdi arkadaşlar bu böyle geçsin. Ee, şu diğer tarafa bakalım. Oradaki gruba. Piranalara. Son durum ne? Evet buralar böyle dolu. Şu şeye de bir bakalım. Eşiniyor diye buraya koyduk. Bizim Nisan'ı. Ya arkadaşlar horozda fizik önemli mutlaka da. Sadece fizikle de iş olmuyor. Şöyle baktığın zaman güzel bir hayvan fizik olarak, kalemleri falan. Ee, ama eksikleri var. Yani dağınık elli. Elleri dağınık. Güzel çalışıyor gibi ama e, istenilen sonucu vermiyor tabii ki. Geçelim bu grubumuza. Bizim Eylüller, Eylüller ve şeyler. Ellerim de dolu. Eylüller, piranalar, Bolulu grubu. Şimdi önceki videolarda bazı arkadaşlar yazmışlardı. Böyle olmaz, şöyle olmaz, ziyan edersin hayvanları. Vallahi arkadaşlar gayet de güzel, her şey de yolunda yani. Evet, piranalara görüyorsunuz. Onlar bile durduysa yumurta kabuklarını da atıyorum.
Elim dolu da video çok güzel çıkmayabilir. Bundan azıcık da ekmek atayım ben. Ee, şimdi yazanlar oluyor işte ekmek iyi değildir, çok fazla verme. Arkadaşlar açıkçası ekmeği çok da sık vermiyorum ben. Yani hayvanlar e, hikaye olarak paylaşıyoruz. İşte e, kanalda paylaşıyoruz. Görsel açıdan güzel oluyor. Böyle ekmeğe geliyorlar ya toplu halde. Biraz ondan da veriyorum. Farklı bir şey oluyor. Buradaki grupta çok şükür bir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Tabii olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama iyiyiz arkadaşlar. Şu anda iyiyiz. Yerden yemi kaldırdım. Ee, hani sürekli yem olmasın dedim önlerinde. Şu küçükler için birazcık beslenme telaşına düşsünler. Ee, yem arasınlar. O sırada kavgayı unutsunlar diye. Babama bugün biraz yem koy dedim. Oo, o ferin boynu açılmış ha. Bak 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 şunun. Şunun boynu açılmış, kızarmış. Biraz kapışmış bu kimle kapıştıysa. Bunların ferikleri de azgın. Piranaların. Kızım gel kızım gel. Seviyorum seni gel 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 gel. Maşallah maşallah arkadaşlar. Maşallah eksik etmeyelim. Her zaman söylüyorum. Her videoda söylüyorum. Zor bir şey değil. Yani bir maşallah yazalım ya. Elimiz eskimez. Yumurta kabuklarını da yemiş gibiler ha. Normalde yemiyorlardı. Al al hadi size. Alın size. Hay maşallah. Seviyorum ben ya. Ben şu, şu görüntüyü seviyorum. Her zaman seviyorum ya. Kızım. Sen şu cana yakın olan mısın? He? Sen şu cana yakın olan mısın? Gel az bakalım. Bacaklara bakın. Baba tarafında da var, anne tarafında da var yeşil bacaklık. Maşallah, sübhanallah. Vallahi beklentimiz yüksek. Yani sağ salim büyürlerse bu işin garantisi yok. Ee, büyürler mi ne olur? Aşılarını yaptık. Elimizden geleni yapıyoruz. Ama sağ salim büyütebilirsek beklentimiz yüksek arkadaşlar. İnşallah e, Rabbim gönlümüze göre verir. Yani e, maça falan gitmeyeceğim ama güzellik yarışına yine de insan elindeki hayvanlarının, yavruların iyi çıkmasını bekliyor. Gönlümüzden geçiyor yani. Ha ne olur ben gitmem e, güzellik yarışmasına fakat çok güzel bir şey çıkarsa hani göndeririz arkadaşlar. Kendimiz gitmesek de arkadaşlarla göndeririz. O da şöyle damızlığın e, kan hattını e, kanıtlamak açısından. Yani uymuş mu? Ne kadar iyi uymuş. Şuna da bakayım.
Bu azıllardan bir tanesi. İki tane çok azılı vardı. Biri burada. Kelepçe sıkmış zannetmeyin. Aslında kelepçesi sıkı değil. Bir hafta oldu takalı. Bir haftada çok da büyümez. Böyle aşağı indiği için öyle gözüküyor. Ee, bunu göndereceğiz Ahmet Sevimli'ye. İnşallah. Daha önce bir videoda Face'te paylaşmıştım. Elime e, vuran vardı. Yani patır patır patır. O bu hayvandı. Yavaş yavaş yavaş. Ne oldu? Bir, neden korkuyor bunlar ya? Yine bir tanesini kapattım. Ne olur ne olmaz dedim. Bunu da Ahmet Sevimli'ye göndereceğiz. Bir tane küllü dedim. Bir tane normal. İki tane. Sıkıntıya gerek yok. Gönderecektim. Ee, otogar çok kalabalıktı. Gönderemedik. Şu şeye de bakalım. Bizim en azılı olana. En azılı olan bu arkadaşlar. Bu arada videoda şey demiştim. İki tanesini kapatırım ee, demiştim ama vazgeçtim. Hani yedi horoz var piranalarda. Üçünü göndereceğiz. Dört tane kalacak. Biri bu. Ee, sadece bunu kapatacağım arkadaşlar. Bu kapalı büyüyecek. Diğer üçü açık olacak. Hani iki horozu kapatmak istemiyorum. Bir tane sadece bu kapalı kalsın. O da garanti olsun diye. Kaybedersek diğerlerini bir tane elimizde sağlam hayvan olsun. Yani yalnız kurt gibi olmasın. Evet. Videoyu bitireceğim ama şimdi geçen şey getirmiştim ben buraya. Bolulu Feri. Hani e, burada yavruyla kapıştı. Biraz yaralandı. Sonra baktım şu civcivler onu tanıdı. Yavruları. Civcivler altına girmeye çalıştı vesaire. Onu kapattım. Şimdi getirip bırakacağım. Bir bakalım ne oluyor. Eğer e, çok sıkıntı yaşarsak daha sonra geniş bir zamanda bakarım. Evet arkadaşlar, Bolulu Feri'mizi getirdik. Bunu çok badireli atlattı bu hayvan. E, kanadını kestim. Kursağı tamamen yarıldı. Aşağı bahçeye kaçmıştı. E, kursağı fark etmedik. Öyle açık kaldı. Daha sonra üç kat diktik. Yani yaşaması bile bir mucize bunun. Bakalım ne oluyor? Görelim. O yavruyla kapıştığında biraz sıkıntı oldu. Mavi sprey sıktık. Kalabalıkta kaçacaktır diye düşünüyorum. Şöyle biraz dışarı tutalım. Arkadaşlar her şeyi de paylaşamıyoruz ya. Sıkıntı yaşamayalım.
Sıkıntı yaşamayalım. Her şeyi de paylaşamıyoruz uzun uzun. Ee, anlarsınız diye düşünüyorum. Kalabalıkta e, korkar, bir kenara çekilir diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Ha, çekilmek zorunda. Yani e, bu burada olacak arkadaşlar. Bunu ben böyle ayrı horoz gibi kümeste bakmayacağım. Burada olacak. Bir şekilde barışacaklar, uyum sağlayacaklar. Genelde şöyle olur. İstisnalar dışında kapışırlar. Sonra sonradan gelen e, fizik olarak çok bas, iri değilse, baskın gelemiyorsa bir yerden sonra pes eder, kaçar gider. Bu da öyle olur diye düşünüyorum. Uçamıyor ki yavrum. Aslında ben şeyi merak ediyorum. Ben bunu çoktan buraya salacaktım da şu yavruları onu tanıdılar. Ee, çıktılar bunun yanına geldiler. Alt üstüne çıkıyorlar. Yüzünde ufak tefek yara vardı. Yaraları gagalıyorlar. O yüzden bunu geri bırakmıştım. Kızım, bu hayvanın özelliği de arkadaşlar çok güzel taş tırnak kullanması. Yani e, gördüm ben bunu. Bunun kardeşini de gördüm. Babasını da gördüm. E, kendisini de gördüm. Az önce aslında şey vardı ama çok tutmak istemedim. E, çok güzel noktaya vuruyor ve taşını tırnağını çok güzel kullanıyor. Bakalım. İnşallah yavrular da iyi çıkar. Evet arkadaşlar. Bu videomuz burada son bulsun. Uzunca bir video oldu. Ee, çok şükür sıkıntısız götürüyoruz işi. Elimizden geldiğince. Ha, bit ilaçlaması yapmam lazım. Daha önce yaptım ama e, yine yapmam lazım. Onu da şöyle havaların güzel olduğu, güneşli olduğu bir günde yapacağım arkadaşlar. Ee, dışarı çıkarırım bunları. Komple buraya bir ilaçlarım. Son durum böyle, gelişmeler böyle. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, hepinize mutlu bayramlar dilerim. Bayramın da sonuna geldik. Tekrar hepinizin bayramını kutlarım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.